Park ederim. Ben buraya park ederim mi? Acaba?
Evet, benim güzel kardeşim bu yaşında hala araba park etmeyi beceremediği için bugün onun arabayı park edemeyişini izleyeceğiz.
Abi bana bir yardımcı olsan, hayır önümde yer var mı yok mu?
Olayım.
Ayşenur büyük olan gaz mı fren mi?
Tamam Nursel sana ipucu. Hazır mısın?
Evet.
Ee, geri vitesteyken direksiyonu sola çevirince araba sola gidiyor.
Çok teşekkür ederim Ayşenur. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim, rica ederim.
Allah senden razı olsun.
Allah.
Ne oluyor ya? Klişe çevirmesi.
Bu ne ya? Öyle yapınca görmüyor mu seni?
Hanımlar, siz dışarı alalım lütfen. Buyurun.
Hello officer, we are from India. We love Istanbul.
We happy to meet you.
Neyse kızlar, boş yapmayalım. Kadınlar park etmekte zorlanır klişesini çok zorladığınız için doz aşımına uğramışsınız ve hakkınızda işlem uygulayacağım.
Aa, amirim lütfen, bize de çok saçma geliyor gerçekten böyle şeyler yapmak ama ajanstan öyle istediler.
Aşırı saçma geliyor.
Biz de emir influencer'larıyız.
Ne yapalım?
Dolayısıyla yaptık.
Ben araba park etme üstadıyım. Gerçekten bir görseniz benim parkımı hayran kalırsınız. Ben çok iyi park ediyorum. Ailecek ailem dışarı çıkıyor ki sırf beni park ederken görsün diye.
Evet, evet.
O kadar yani.
Dışarı çıkıyor.
Evet.
Hanımefendiler, bu yeni Clio dışarı çıkacak ne var? Arabanın dört tarafında geniş açılı kameralar var. üç yüz altmış derece birleştirip ekrana veriyor. Eller serbest park desteği sayesinde de direksiyona dokunmadan gaz fren gaz fren araba kendini zaten park ediyor. Daha ne?
Amirim, bu sefer görmezden gelsek. Ben sizin storyleri falan repost ederim.
Görev başında internet ekipler amirine ripost
Hayır,
Hayır,
teklifi.
hayır.
şey söyledi.
Hiç öyle bir şey demek istemedi.
Alalım arkadaşlar, alalım.
Hiç öyle demek istemedin. Öyle mi? Aa.
Gerçi bu kaşalayı olayı fena değildi.
Ne? Ne?
Belki ondan bir ceza...
Kaş alayı diyor. Kaş... E, bak, bakar mısınız?
Kulaklarımı oynatsam bugün için.
Yapabiliyor, yapabiliyor, yapabiliyor.
Bugün için kulak olsa.